Sağlam dostlar, işgüd. Ben açız Öze, açız adı. Bu günler sizin de ee, canlı yayınımızın um, ikinci bölümünü Çekirem Yani son canlı yayın, final bölümünü takip edem. İkinci sezonuyla final bölümü. Yani ben de ne diyeyim? belə yenə canlı yayınlar olacak ama yani ki bu kanalda yani olmayacak bu kanalda canlı yayın bir de dostlar ıı, kanalımıza abone oldunuz bildi görürüm 48 dene yani 48 tane abunemiz var sağ olun sağ olun kalın. yani sağ olun Yəni qalxırıq bizdən. Dostlar, bir yəni bunu demək istəyirəm ki, ə, oyunlarımız yenidən təqdim olacaq. Avto driftdə biraz ara verək, amma sezon finalidir. Biraz ara verdik çəkimlərinə. Avto drift bir aya, 2 aya once gələr. Biraz ara vermək istədim. Biraz istirahət edək. Belə dostlar. Üçdə də gördünüzmü? Dostlar. Eee, qopan yənməs yeni bölümü, yəni 47 48-ci bölümü ə, hələ bilinmir. Hələ bilinmir. Nəçəncə ayda olacaq, nətsəndə gündə olacaq. Hələ bilinmir. Eee, mən sabah düşünəcəm sabah sizə eee bildireceğim kısa videoda. Bildiğiniz gibi oyun 17 tanıtımında da kurtardı. Oyun 17 tanıtım final oldu. Ee, canlı yayınımızın da artık finaline geldi. Bel dostlar. Canlı yayınımızın da artık sonuna geldi. Yani geldi. 12. bölümüdür. 12. bölümü. Final. Dostlar yani bunu demek istedim ki kanalımıza abone olun. İbrahim Bey ile orta kanalda görürüm. Ee, kanalımız abone olaya çok ve çok yakınlaştı. Yani 23 abonedir. 30'a yakınlaşırıq. Hedef 30 abonedir. Dostlar indi ise e, yani bir yani diyeyim. Bunun sebebi final sebebi ne diyeyim? Vallahi final ile. Final sebebi yani yorumlara bilmiyorum. Sezon final ile. E final ile dostlar. Sezon finali etti dostlar. Eğer bunu istiyorsanız yeniden başlamalıyım. Onda kanalımıza abone olmağı və bildirimleri açmağı bir ki bu videoya 5 5 e, beş, bu videoya 50 like gəlsin 50'dan sonra da gəlsə gəlsin o 50 like gəlsə yeniden başlayacak dostlar böyle dostlar böyle Canlı yayınımızın 3 dakikası yok. 4 dəqiqəsindəyik. Saat 19:23, 20:00-da yox, 21:00-da gələcək bu. Bu günlər gecikdik. Montaj 20:16 olacaq. Yenə. Yəni, yəni biz də belə eləmişik. Videonu indi kəsirik. Bəli, dostlar. Gəldik. oldu baş. 79.000. Məndə daha yaxşı. Belə dostlar, final bölümümüzün də sonuna gəldik. İnşallah bəyənmisinizdir. Dostlar, ən birin e, axırıncı e, sözümüzü də de deyək. Dostlar, ö <coughs> e, Free Fire 6 bölüm final olacak. Sağ olun.